Avrupa ve Amerika'yı saran bir spor ülkemizde de yayılmaya başladı efendim. O sporu yakışıklı oyuncu Nihat Altınkaya'dan öğrenmeye ne dersiniz?
Amerika ve Avrupa'yı saran CrossFit çılgınlığı artık Türkiye'de. Son zamanların trend sporunu herkes zayıflamak ve fit bir vücuda sahip olabilmek için yapıyor ama yakışıklı oyuncu Nihat Altınkaya için durum farklı. Bu farkı birazdan kendisinden öğreneceğiz ama önce CrossFit ile ilgili bilgi alalım.
Yeni bir antrenman çeşidi diyebiliriz. Hem aerobik hem güce dayalı hem dayanıklılık hepsinin içinde olan kısa bir sürede yapılan bir antrenman şekli.
Nihat Altınkaya da iyi güzel anlatıyor ama bilgiyi kaynağından almakta fayda var. İşte hocamız da geldi. Bakalım bu sporla ilgili o bize neler anlatacak.
Bir kere temel jimnastik bütün vücudunuzu çalıştıran, halter teknikleri bütün vücudunu çalıştıran, çoklu eklem hareketini sağlayan egzersizlerden oluşuyor.
Peki bu sporun ne tür faydaları oluyor?
Kısa sürede iyi sonuçlar alıyorsunuz beslenmenize dikkat ederseniz. Hem de yaşamınızda uyguladığınız hareketleri burada tekrar ediyorsunuz esasında. Evet.
Nihat Altınkaya'nın yaklaşık 2,5 aydır CrossFit yapıp sonuçlarını hızla aldığını hatırlatıp ısınmayla işe başlıyoruz.
Son 5, 3, 2, 1, tamam.
Nihat Altınkaya CrossFit için artık hazır.
Başladık. Şimdi bu antrenmanımız 20 dakika boyunca yapabildiğin round sayısı üstüne kurulu. Ben şimdi 20 dakika süreyi açtım. 20 dakika boyunca 5 tane pull-up egzersiz yapıyor. Barfix egzersizi diyoruz. Bütün kas grubunu ve vücudun genel kuvvetini arttıran çok temel bir jimnastik hareketi. 10 tane push-up yapıyor. Arkasından 15 tane squat, free
Bir proje mi?
Yok.
Nedir yani? Sağlık mı?
Aslında bu boks, kickboks <laughs> işte evet.
Sağlığı aşmış yani bu. Sağlığı geçmiş.
Bu yeni bir şey değil ama. Yani ben 10 sene öncesinde aktif olarak boks yapıyordum. Bunun yanında kickboks. İşte son zamanlarda biraz boştayım. <laughs> Hani yeni evlendim. Karımla ilgileniyorum. Bu arada bir çocuğumuz olacak inşallah.
Öyle mi? Gözün aydın.
Sağ olun.
Kız erkek.
Kız.
Baba olmaya hazırlanıyor ve stresini işte böyle atıyor. Peki ne zaman geliyor bebiş?
Şubat'ta inşallah doğacak. Şubat'ın ilk haftası.
Şubat'ta. O zaman eli kulağında.
Evet, onunla ilgileniyorum.
Yani ondan dolayı bir projede göremiyoruz herhalde.
Şu ara biraz evet.
Her ne kadar babalık stresini atmak için spor yapsa da emeğinin karşılığını görünüm olarak da almış Nihat Altınkaya.
Hiç yağ diye bir şey yok. Aynı benim vücut.
<laughs> Aynı senin. Belli zaten simitler. Can simitleri.
Spor bitti ama bebek muhabbetine devam.
Bebek için alışveriş yapıldı mı?
Yapıldı. Oda takımını aldık.
Ne aldık?
Yatağını, işte bütün dolaplarını, giyeceği tulumlarını, battaniyesini, o kadar çok şey varmış ki. Bir de kız çocuk babası olmak çok çok özelmiş. Çünkü arkadaşlarım kızları var. Tek oluyormuşsun. Yani babadan başka bir şeyi tanımıyormuş. Ve o beni heyecanlandırıyor.